Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Meclis Genel Kurulunda on iki günlük bütçe maratonu başlıyor. Milletvekillerini kesintisiz mesai bekliyor. Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Cuma günü tamamlanacak iki bin yirmi beş bütçesi görüşmeleri Genel Kurul'da dokuz yirmi Aralık tarihleri arasında kesintisiz on iki gün devam edecek. Genel Kurul, cumartesi ve pazar günleri dahil aralıksız toplanacak ve günlük programını tamamlayıncaya kadar çalışacak. Bütçenin tümü üzerindeki görüşmeler dokuz Aralık Pazartesi günü yapılacak. Bakanlıklarla bağlı kurum ve kuruluşlar ve diğer kamu idarelerinin bütçe ve kesin hesapları üzerindeki müzakereler sekiz turda ele alınacak. Genel Kuruldaki görüşmeler on Aralık Salı günü Meclis Adalet ve Dışişleri Bakanlığı bütçeleriyle başlayacak. yirmi Aralık Cuma günü bütçenin tümü üzerinde yapılacak konuşmalarla sona erecek. iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ile iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin maddeleri üzerindeki görüşmelerse on yedi, on sekiz ve on dokuz Aralık'ta yapılacak. Meclisin bütçe maratonu yirmi Aralık Cuma günü bütçenin tümü üzerinde yapılacak konuşmalarla ve oylamayla tamamlanacak. Emniyet güçleri terör örgütü P K K'ya darbe üstüne darbe vurmaya devam ediyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü terör örgütü P K K'ya yönelik çalışma başlattı. Başlatılan çalışmada Suriye'de silahlı ve sorumlu düzeyde faaliyet yürüttüğü tespit edilen kişilere yönelik operasyon düzenlendi. Ekipler on ilçede eş zamanlı yapılan operasyonlarda on üç şüpheliyi gözaltına aldı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Yakalanan şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor. Eş zamanlı baskınlar yapıldı. Terör şüphelileri tek tek gözaltına alındı. Güvenlik güçleri terör örgütlerinin kökünü kazımak için gece gündüz çalışıyor. Yapılan teknik ve fiziki takip sonucu P K K, K C K, P Y D, Y P G'nin sözde şehir yapılanmalarında yer alan şüpheliler tespit edildi. Operasyonlar için düğmeye basıldı. Gürz yirmi yedi ismi verilen operasyonlarda otuz ilde eş zamanlı baskınlar gerçekleştirildi, iki yüz otuz bir şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda ruhsatsız tabancalar, ruhsatsız av tüfekleri, kuru sıkı tabancalar ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medyadan yaptığı açıklamada milletimizin huzuru, birlik ve beraberliği için son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz ifadesini kullandı. Türkiye'deki kamu, özel ve üniversite hastanelerinin yoğun bakım üniteleri yapay zeka desteğiyle anlık takip edilecek. Sağlık Bakanlığı Yoğun Bakım Merkezi Yönetim Sistemi kuracak. Sistem, yoğun bakım ünitelerinde kullanılan dijital cihazlardan elde edilen sağlık verilerini yapay zeka aracılığıyla analiz edecek.
Analizlerle hastaların yoğun bakım ihtiyaçları belirlenip hekimlere karar desteği sunulacak. Ayrıca hastaların sağlık süreci, dolu ve boş yatakların durumu da anlık olarak izlenecek. Yoğun bakım merkezi yönetim sistemindeki veriler hem sağlık profesyonelleri hem de sağlık yöneticileri tarafından takip edilebilecek. Sistemle Türkiye genelinde yoğun bakım giderlerinin kontrolü ve finansal takibi sağlanacak. Sistemde direkt cihazlardan alınan veriler hastane bilgi yönetim sistemi ile entegre edilecek ve e-nabız sistemine anlık olarak gönderilecek. Tüm hastanelerin yoğun bakım üniteleri için geçerli olacak düzenlemenin iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde tamamlanması bekleniyor. Terör örgütleriyle mücadele hem yurt içinde hem de sınırların ötesinde kararlılıkla sürüyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca terör örgütü P K K ve FETÖ'ye yönelik Ankara merkezli on dokuz ilde elli şüphelinin gözaltına alınması için eş zamanlı operasyon başlatıldı. Yakalanan teröristlerin ifadeleri ve yapılan teknik incelemeler sonucunda P K K'nın içinde örgütsel görev aldıkları tespit edilen on beş şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Şüphelilerin örgütün eylem ve faaliyetlerini koordine etmekle görevli bir yapılanma içinde yer aldıkları belirlendi. Bir diğer operasyonsa FETÖ'nün emniyet mahrem yapılanmasına yönelik başlatıldı. Yedisi halen çeşitli kamu kurumlarında aktif olarak çalışan toplam otuz beş emniyet mahrem sorumlusu hakkında da gözaltı kararı verildi. Ankara Emniyeti Terörle Mücadele Şube ekiplerinin koordinesinde on dokuz ilde şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Fethullahçı terör örgütü yöneticilerinden Naci Tosun'un örgüt üyesi oğlu Kıskıvrak yakalandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca beş kişinin itirafı üzerine Seyfullah Tosun hakkında soruşturma başlatıldı. Tosun'un terör örgütüne ait evlerde ev abisi ve lise talebe mesulü olduğu, Salih ve Hakan kod isimlerini kullandığı öğrenildi. Soruşturmada Seyfullah Tosun'un örgütün tepe yönetim kadrosunda bulunan kişilerle irtibatta olduğu tespit edildi. Tosun'un ayrıca K H K kapsamında kapatılan Fatih Üniversitesi Rektörlüğü'nde iki bin on dört iki bin on altı tarihleri arasında S G K kaydı bulunduğu da belirlendi. Yakalanan FETÖ üyesi Seyfullah Tosun çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Uğur Dündar'a açılan babalık davası sonucuna itiraz etti. Gazeteci Dündar'dansa yanıt gecikmedi. Isparta ikinci Aile Mahkemesi Uğur Dündar hakkında açılan babalık davasında kararını verdi. Daha önce yapılan D N A incelemesini yeterli bulan mahkeme yeni bir araştırmaya gerek olmadığına karar verdi. Dündar'ın kızı olduğunu iddia eden Dilara Gülatansa Günaydın gazetesine konuştu. Adli tıp raporuna itiraz ettiğini söyledi.
Normal prosedüre göre adli tıpın D N A testinde sürüntü, saç ve kan örneği alınması gerekiyor. Benden sadece kan alındı. Uğur Dündar'dan kan ve sürüntü alındı ama saç örneği alınmadı. Ayrıca örnekler alınırken avukatım da yanımda değildi. Yani ilk D N A testi usule uygun yapılmadı.
Gülatan, Uğur Dündar'ın konuyla ilgili yaptığı konuşmalarla milyonların önünde annesine ve kendisine psikolojik şiddet uyguladığını belirtti. Uğur Dündar da iddialara sosyal medya hesabından sert tepki gösterdi. Çarşamba akşamı Dilara G'nin annesi Supiye, Sofi Orancı hakkında yüz kızartıcı belgeleri yayınlayacağım, içinizden tükürmek gelecek dedi. Dilara Gülatan'ın avukatları ise soybağının tespiti için davayı istinafa götürdü. Gülatan ayrıca itirazlarının kabul edilmemesi için Uğur Dündar'ın Koç Üniversitesi'nden beş hocayla elli sayfalık rapor hazırlattığını söyledi. C H P'deki adaylık tartışmaları il başkanlarını da isyan noktasına getirdi. C H P'li başkanlar parti yönetimine artık yeter mesajı verdi. Rahatsızlıklarını bizzat genel başkanları Özgür Özel'e iletti. İl başkanlarının talep ve eleştirilerini dinleyen Özgür Özel, partide ayrışma riskine dikkat çekti. Bu sürecin C H P'de ikilik yaratmadan yürütülmesini istedi. Adaylık tartışmalarının yanlış olduğunu vurguladı. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu arasında uzun süredir soğuk rüzgarlar esiyor. İmamoğlu geçtiğimiz hafta Mansur Yavaş'ı ziyaret ederek buzları eritmeye çalışsa da başarılı olamadı. Kulislerde C H P'nin Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı göstermesi halinde Yavaş'ın da bağımsız adaylığını ilan edeceği ifade ediliyor. C H P'yi önümüzdeki süreçte zor günler bekliyor. Bombalı eylem yapacaklardı. Ekipler tarafından kıskıvrak yakalandılar. İstanbul Emniyet Müdürlüğü terörle mücadele ekipleri terör örgütü DAEŞ'in İstanbul'da bombalı eylem hazırlığında olduğunu tespit etti. Yapılan geniş çaplı çalışmanın sonucunda Bekir El Kurdi kod adlı Diyar Kılıç ekiplerin radarına takıldı. Kılıç'ın Erdal Sarıok isimli kişiyle birlikte hareket ettiği belirlendi. Şüphelilerin adreslerine düzenlenen operasyonda patlayıcı yapımında kullanılan çok sayıda materyal ele geçirildi. İddiaya göre şüphelilerin evinden zaman zaman patlama sesleri geldiği ve Diyar Kılıç'ın cezaevindeyken kimya kitapları istediği öğrenildi. Operasyonda gözaltına alınan iki şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. A B D'nin seçilmiş başkanı Trump'ın seçim sonuçlarına müdahale ettiği gerekçesiyle açılan dava düşürüldü. Trump'ın ekibi kararı hukuki bir zafer olarak yorumladı. Görevi başındaki başkan dokunulmazlık hakkına sahip oluyor. Davayı açan özel yetkili savcı Jack Smith, Trump'ın seçim zaferi sonrası harekete geçti ve yargıçtan davanın düşürülmesini talep etti. Bu talep kabul edildi. Smith, Trump'a karşı dava açtığında ağır suçlamalar yöneltmişti. Trump ise özel yetkili savcının açtığı davalar için cadı avı benzetmesinde bulunmuştu. Ancak bu karar Trump'ın aklandığı anlamına gelmiyor. Donald Trump'ın görev süresi sona erdiğinde, yani iki bin yirmi dokuzda yeniden davalar açılabilir.
Ticaret savaşları yeniden başlıyor mu? Trump göreve gelmeden yapılacaklar listesini çıkarmaya başladı. Öncelikli olarak üç ülkeye yönelik yeni tarifeleri açıkladı. Meksika ve Kanada'dan gelen tüm ürünlere yüzde yirmi beş, Çin'den gelen ürünlere ise ilave yüzde on gümrük vergisi uygulanacağını duyurdu. Trump kararının gerekçesini ise sosyal medya hesaplarından paylaştı. Binlerce insanın Meksika ve Kanada üzerinden geçerek daha önce hiç görülmemiş seviyelerde ülkeye suç ve uyuşturucu getirdiğine dikkat çeken Trump, şu anda açık olan A B D sınırından geçme arayışının durdurulamaz göründüğünü aktardı. A B D'nin seçilmiş başkanı Trump, uyuşturucu ve yasa dışı yabancıların ülkemizi istilasını durdurana kadar kararname yürürlükte kalacak dedi. Trump, Çin'e yönelik vergi kararında da uyuşturucu trafiğine dikkat çekti. Ateşlenen füzeler, karşılıklı tehditler, nükleer savaş tartışmaları dünyanın gündeminde. NATO Askeri Komitesi Başkanı Amiral Rob Bauer, savaşa hazır olun mesajı verdi. Amiral, Rusya ile savaş senaryolarına ilişkinde çarpıcı uyarıda bulundu. Önleyici saldırı yapmalıyız dedi. Bauer, son dönemde yaşanan sabotajların arkasında Rusya'nın olabileceğine de işaret etti. Savaş endişesi Almanya'yı da yeni kararlar almaya zorluyor. İngiliz Daily Telegraph ve Alman Bild gazetesinin haberlerine göre Almanya, metroları sığınak olarak kullanmayı planlıyor. Kamu binalarının da sığınağa dönüştürülmesi gündemde. Alman yetkililere göre hali hazırda Almanya'da sadece beş yüz yetmiş dokuz sığınak bulunuyor. Bunların kapasitesi ise yalnızca yarım milyon kişilik. Rum kesiminden Doğu Akdeniz'de gerilimi artıracak bir adım geldi. Rum lider Nikos Christodoulidis geçtiğimiz haftalarda Beyaz Saray'da A B D Başkanı Biden'la bir araya gelmişti. Bu ziyaret yirmi sekiz yıl sonra ilk kez gerçekleşmişti. Yunan Katimerini gazetesi ise o ziyaret sırasında Rum liderin NATO üyeliği için bir planı Biden'a sunduğunu yazdı. Bir ülkenin NATO'ya üye olabilmesi için tüm üyelerin onay vermesi şart. Türkiye ise Rumların ittifaka girmesine net çizgilerle karşı. Bir ülke bile itiraz etse üyelik gerçekleşemiyor. Gazeteye göre A B D ile Rumlar da bu yüzden aşamalı bir plan üzerinde anlaştı. Rumların önce başka bir organizasyona katılması, bu sayede NATO ile kurumsal ilişki kurması amaçlanıyor. Ayrıca Rumlar ordunun modernizasyonu konusunda da A B D'den yeni silah siparişleri de verecek. Geçtiğimiz haftalarda da Larnaka, Baf ve Limasol'daki üslerin A B D'nin kullanımına açıldığı ortaya çıkmıştı. Evangelos Floradis deniz üssü de yine Amerikan gemilerine açıldı. Üssün büyük gemilerin yanaşması için uygun hale getirileceği de belirtildi.
A B D'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmasıyla Ukrayna'ya verilen yardımların gözden geçirilmesi bekleniyor. Avrupa ülkeleri ise A B D'nin yeni dönemi öncesi Ukrayna arayışına başladı. Fransız Le Monde gazetesi, İngiltere ve Fransa'nın liderliğini üstlendiği ülkelerin Ukrayna için bir koalisyon kurmaya hazırlandığını iddia etti. Üstelik bu koalisyon için kıta güvenliğini sağlayacak çekirdek yapı ifadesi kullanıldı. Söz konusu planların temelleri ise İngiltere Başbakanı Starmer ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un görüşmesi sırasında atıldı. Gazeteye göre asker gönderme seçeneği de masada. Fransa Dışişleri Bakanı da hiçbir kırmızı çizgimiz yok diyerek bunun sinyalini vermişti. Ancak askerlerin hangi koşulda görev yapacağı, NATO'nun rolü, A B D'nin bu adıma tepkisi yanıt bekleyen sorular arasında. Fransa'da çiftçiler bir kez daha sokaklarda. Başrolde ise yine traktörler var. Strasbourg kentinde traktörleriyle yolları kapatan çiftçiler Avrupa Parlamentosu'na yürüdü. Parlamento binasına yaklaştıkları sırada polis tarafından durdurulan çiftçiler, traktörlerin kornalarına basarak polisleri durdurmaya çalıştı. Çiftçilerin tepkileri ise hem hükümetin tarım politikalarına hem de serbest ticaret anlaşmasına. Çiftçiler, Güney Amerika'dan yapılan tarım ithalatının Avrupa standartlarına uymadığını savunuyor.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.